İşçilik olsam, burada bir sürü de kediler var. Acaba veteriner mi olsam? Bilmem. <gasps> Birisi tamir istiyor. Hemen en iyisi ben tamiratçı olayım. Rın rın rın. Geçti zaman. Geldim. Merhaba merhaba da. Neleri yapacağız? Kırık dökük. Bazıları birleşik tabii. Ayım. Şimdi ben bunu uğraştıralım mı istiyorsunuz? Ay, şunu şöyle koysak acaba. Bunu da böyle koysak. Ondan sonra bunları böyle koysak. Tamir oldu, para 100 lira. Alın bakalım. Pışk. Tamam. Ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Bir kavanoz. Hı. Ay canlı, yaşayan canlı bile mi yok ya? Aa. Bir tane var ama. Merhabalar. Ay. Merhaba, sizi tamir edeyim mi? Siz tamir görünüyorsunuz ama. Tamir etmek için çağırmadılar mı beni ya? Allah Allah, bakın. Tamir. Beni tamir için çağırmışlardı. Sopa bile var. Durdursana. Siz yaşıyorsunuz. İlk defa yaşayan canlı görüyorum resmen. Burada bir tane sopa vardı. Herhalde bununla kedileri kovalıyorlar. Bir tane kedi gördüm resmen. Herhalde bunları salmamız gerekiyor ama salınmıyor, kilitli. Yiyin bakayım. Ay yediler. Korktum, ben gidiyorum. Sopayı da bırakmıyorum. Acaba ne olsam? Veteriner olacağım. Veteriner oldum bile. Bir hasta buldum. Hasta mısınız siz? Hasta mısınız? Hasta mısınız?
Örümcek yiyor şu an. Ben onun yerine böcek çekiyorum.
Ha, bu böcek yiyor. Bence bu hastalanacak. Oo. Ay sulanmıştı. O ne böceği? Zehir böceği mi acaba? Zehir böceği olabilir. Ay, seni zehirlemesin. Anında götüreceğiz bunu veterinere. Yesin de bir. Yedin mi? Ne ya? Yedin mi? Hı, tamam. Hemen götürüyoruz. Acil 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 hasta. Acil hasta bu. Zehirli böcek yedi ve zehirlenebilir bu kedi. Hemen iyileştirin. Hadi iyileş. Hadi iyileş. Hadi. Hadi. İyileş. İyileş. İyileşsene. İyileş. Oyun oynama. İyileşeceksin oyuna. Oyun oynama. İyileşeceksin. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay. Like at, abone ol.
Like, abone olmayı unutmayın. Ve bu kedi iyileşmek istemiyor. Tamam, bay bay.